Kutusu uzaktayız.
Get ready.
Evet arkadaşlar, uzaklaştırıyoruz.
She wouldn't give up that easy, would she?
She never does. Stay alert.
There she is! Ugh! Father! Let go of him! Oh, got you!
Ah!
We've got to get away from her!
I'm trying!
Up there! What Look out!
Evet. Dikkat.
Trees! They're coming down!
Ağaçlar üstümüze düşürüyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yenebiliriz.
That was too close.
Kutusuna çok az kaldı. Atreus düştü.
Not fight you!
I'm losing my grip here! Oh, Father!
I have you!
Evet.
Hold tight! Protection stave is near.
Evet, Freya artık peşimizde. Düştü. Ondan kurtulabilirim.
Oh no! Freya, we're not your enemy!
Canımız çok azaldı. Evet arkadaşlar, çok burayı yapamazsak ölürüz. Evet Freya.
Please don't make me do this!
Evet, Freya. Yere düştü. Çok kötü durumda. Kratos. Evet. Daha hızlı. Evet, artık kum kutusuna ulaştık.
We're through for safe. We made it.
Let us go home.
It's Becky. Svana. Up. I'm sorry I couldn't take the shot.
I did not wish you to.
I keep hoping she'll let it go. You saved her life.
I killed her son. There is no letting that go.
Yeah.